Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Özellikle altcoin'ler ve özellikle Ethereum'dan bugün bahsedeceğim arkadaşlar. Gidişat hakkında konuşmam lazım çünkü bazı sinyaller sıkıntıya doğru gidiyor. Bazıları ise fırsat olabileceğini gösteriyor. Birazdan detaylı konuşacağız. Sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenip yorumunuzu bırakıp arkanıza yaslanmanız olacaktır. İlk başta bir konuşayım size, ondan sonra videoya geçeceğim. Sayın arkadaşlarım, kötü yorum yapacağınızı biliyorum. Çoğunuz da isyan edecektir. Merak etmeyin, ben sizin derdinizi anlıyorum. Defalarca bu durumları yaşadım. Yaşamaya da devam ediyoruz. Ama isyan edince inanın hiçbir şey değişmiyor veya bana kötü bir şeyler yazdığınızda inanın hiçbir şey değişmiyor. İsyan etmek yerine durumu kabullenip duygusal davranmamamız lazım ve bu süreci de en az hasarlı bir şekilde atlatmamız lazım. Her ne olursa olsun ben hep yanınızdaydım. Düşerken de çıkarken de buradayım arkadaşlar. Bir yere gittiğim yok ve her durumu sizlere anlatmaya çalışıyorum. Altcoin'ler olsun, Bitcoin olsun, Ethereum olsun. Şimdi hepsinin grafiğine bakalım. Grafikten ziyade haberleri zaten biliyorsunuz. ABD İran'a saldırıyor, İran İsrail'e, İsrail İran'a. Böyle böyle ortalığı karıştırıyorlar ve petrol arzını da etkileyen durumlar oluyor şu anda. Bunlar da olduktan sonra piyasalar buna tabii ki negatif tepki veriyor ve teknik anlamda da bunu bir şekilde zaten uyduruyorlar. Öncesinde teknik haber veriyor, sonra zaten temel analizde bunun destekçisi oluyor ve grafikler aşağı doğru sürükleniyor. Haberleri zaten takip ediyorsunuzdur. Ben onların haricinde sizlerle aslında biraz da bu videoda konuşacağım. Çünkü haberlere zaten hakimsiniz. Şimdi gelin piyasanın bir gidişatına bakalım. Özellikle bu geri zekalı altcoin'lerin neler yaptığına bakalım. Grafiklerine bakalım. Nerelerde durabileceğimizi en azından kestirmeye çalışalım. Potansiyel konumları araştıralım. İlk başta Bitcoin'e baktığımızda yükselen trendini artık bozan bir Bitcoin var ve benim kendi kullandığım, kendi yazdırdığım özel bir indikatör vardı. Burada da arkadaşlar günlüğe alayım ben bu grafiği. Burada da günlük bazda sat sinyalini hemen şuracıkta bizlere vermiş oldu. Yeniden oynattığımızda sinyal acaba geç mi verdi diye baktığımızda şöyle bakıyoruz, bakıyoruz. Tam olarak nerede verdi? Tam olarak şurada arkadaşlar. Bakın burada sinyali vermiş oldu bizlere. Dedi ki kaçın gidin, ben artık sat sinyalini verdim dedi bu indikatör bizlere. Şimdi tekrardan devam ettiriyorum. Bakalım neler olmuş. Ondan sonra zaten çökmeye başladı arkadaşlar ve günümüzde de grafik bu şekilde, yani çalışan bir indikatörümüz var. Diğer bir indikatörde de turuncu ortalama vardı ve turuncu ortalamadan burada destek almıştık. Burada da yine şeklindeydi ama şu anda kırdığımızı görüyoruz ve bu da aslında maviye doğru ilerleyebileceğimizi gösteriyor. Örnek ver dersen bakın turuncuyu burada kırıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi maviye kadar düşüyor. Fakat her zaman da bunu yapmıyor. Sadece destek görevi gördüğünü biliyoruz arkadaşlar ve şu anda artık bu desteği kaybettik maalesef. Ve diğer indikatöre baktığımızda haftalık bazda ise henüz daha sat sinyali yok ve destek noktamız da 96.000 bölgesinde gözüküyor. Şimdi gelelim Bitcoin'in kısa vadesine. Yükselen trendi artık yok ve destek dirençlere baktığımızda 95.000 96.000 civarında bir desteğimiz yatıyor. Bir de 97.700 civarında bir desteğimiz var arkadaşlar. Bu destekler kısa vadeli desteklerimizdir. Onun haricinde zaten momentum zayıflaması var arkadaşlar maalesef. Şimdi bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da Benim kendi kullandığım indikatör vardı. Bu da arkadaşlar tam olarak şurada bize sat sinyali verdi. Geç mi verdi diye soranlar için de hemen geçmişine bakalım buradan. Şöyle oynatırsam göreceksiniz zaten. Turuncu mavi aşağı kestiğinde sat sinyali oluyor. Tam olarak nerede vermiş diye bakacağım. Tam olarak arkadaşlar burada vermiş. Bakın burada net bir kesişim var. Şurada sonra sat sinyaline dönmüş ve sonrasında baktığımızda ise grafiği oynatıyorum. Bakın çok hızlı bir şekilde çöken bir Ethereum oldu. Şimdi gelelim destek ve direnç konumlarına. Artık 2300 bölgesi bizim desteğimiz değildir, direncimizdir arkadaşlar. Sonraki destek noktası ise 2100 ile 2000 bölgesi arası. Bu bölgeye kadar geri çekilirse buradan yine sekme ihtimali artacaktır diye düşünüyorum. Ucuz kalan ürünü genelde bırakmazlar kriz ortamında. Bunlara baktığımıza göre şimdi gelelim bu geri zekalı altcoin'lere, bakalım ne yapmışlar arkadaşlar. Ben de artık sinirlendim, ben de artık dayanamıyorum. Gördükçe kanser oluyorum. Adamlar 7. mumu da devasa bir kırmızı mumla kapatmaya çalışıyor. Böyle bir şey gerçekten yok. Geçmişte de zaten bu kadar olmamıştı. Şimdi baktığımızda bizim en kötü ihtimal zaten 6,20 seviyesiydi. Bunun aşağısı arkadaşlar zaten 2019'daki seviyeye geliyor. Yani boğa başlamadan önceki seviyeye geliyor. O noktaya kadar inerse altcoin'ler daha da fazla zaten eriyecektir. Ama bu noktaya kadar inerse zaten Bitcoin dominansı bu sefer 68'i de geçtim, 70-72'ye kadar yükselmiş olur. Yani bu da çok sağlıklı bir şey olur mu diye düşünüyorum. Fakat olacağını da sanmıyorum. 68 bölgesi Bitcoin dominansı için ideal bir bölgeydi. Bunun daha fazlası demek çoğu altcoin'in arkadaşlar delist olması anlamına geliyor. Bu noktayı şu anlık beklemiyorum. Özellikle 6,20 kırılmadığı sürece şurası arkadaşlar komple potansiyelli bölgedir. Bu nokta potansiyelli bölgedir. Orta vade yatırım için çok uygun bir bölgedir. Tabii ki riski var. Yani buradan alırsın, şuraya kadar düşer, buradan döner diye düşünüyoruz. Tabii ki riski var. Ama baktığımızda arkadaşlar biz burada değiliz veya burada değiliz veya burada da değiliz. Biz arkadaşlar bu bölgelere giriş yaptık artık ve baktığımızda 2017'deki bölgenin dip kısımlarına yaklaştık neredeyse. Potansiyelli bölgelerdeyiz. Evet ama trendleri kaybediyoruz. Aylık bazda kaybediyoruz. Momentum bazlı baktığında hala da hiç tepki yok. Yani o yüzden biraz daha zaman geçmesi gerekiyor. En azından Temmuz'un 30'undaki faiz kararında ben 25 baz puanlık bir indirim bekliyorum. Ondan sonraki süreçte biraz daha altcoin'lerin rahatlayacağını düşünüyorum. Fakat o zamana kadar işte İran'mış, Amerika'ymış, İsrail'miş birbirine bombalar atmışlar falan diye haberler ortalığı zaten kasıp kavuruyor. Zaten bir yükseliş başlayacaksa herkesin satması lazım. Birilerinin satması lazım ki birileri alsın ve piyasayı uçursun, para kazansın. Ama şu an bunu zaten sağlıyorlar. Biraz daha sabretmek gerekecek diye düşünüyorum. Kızacaksınız, 1 yıldır, 2 yıldır, 3 yıldır sabrediyorum diyenler var, görüyorum arkadaşlar. Fakat bu işler böyle yani. Çoğu zaten dolandırıcı, çoğu zaten Ponzi ama bunlar bir gün çok fena patlıyor arkadaşlar yukarı yönlü ve onlar olurken de dışarıda kalmak veya keşke buradan alsaydım Dememek için ne yapıyoruz? Potansiyelli konumlardan orta vade düşünülebilir. Özellikle kış mevsimine yatırımlar yapılabilir diye düşünüyorum. Herkesin kendi kararı tabii ki ama baktığımızda bu krizler son bulduğunda, Amerika, İsrail, İran krizi son bulduğunda yine piyasamız toparlamaya başlayacak. Ekleme yapayım mı diyen arkadaşlara sesleniyorum. Sayın arkadaşlarım, diyelim buradan eklediniz ve daha da aşağı indi. Bir B planınız var mı? Yok. Eğer varsa ekleyebilirsin ufak ufak ama eğer planın yoksa da o zaman biraz daha sağlam bölgeye kadar beklemen gerekecek. Baktın ki dönüyor, bu sefer kısa vade indikatörlerden al sinyali görmen gerekecek. Mesela benim kendi yazdırdığım indikatör bizlere şöyle Haziran ayında sat sinyali vermiş. Hangi Haziran biliyor musunuz arkadaşlar? 2024 Haziran. Ve biz şu anda 2025 Haziran ayındayız arkadaşlar. Bir yıl önce sat sinyali vermiş benim yazdırdığım indikatör ve ben bu indikatörü çok geç yazdırdım. Böyle bir durum var maalesef. Keşke daha erken yazdırsaydım. Ve bunun al sinyaline dönmesini beklemeyeceğiz. Çünkü bunu beklersek çok geç kalmış oluruz. Yani bir yerlerden bizim denememiz gerekiyor. Bunu beklemeyeceğiz. Sat sinyali zaten önemliydi ama al sinyalini asla dikkate almayacağım. Mesela burada da al sinyali verdi ama çok geç verdi. Bir diğerine baktığımızda günlük bazda diğer indikatörde arkadaşlar bizlere 2025 Ocak ayında sat sinyal vermiş. Hala da al sinyaline maalesef dönmemiş. Buna 3 günlük bazda bakarsak da grafik şu anda böyle gözüküyor. Yani yapacak bir şey yok. Bir yerlerden denemek gerekecek bu dönemlerde. Hiçbir indikatör burada dibi bulamayacak. Sebebi de şu arkadaşlar, o kadar sert düşüyor ki hiçbir şekilde dip tayin edemiyoruz. Dibi bulamıyoruz. O yüzden de şans işiyle bu noktalardan alınacak veya orta vade yatırım yapılacak. Bunun kararını da tam anlamıyla sizlerin vermesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bana yayında da özellikle rüzgar nereye eserse o yöne doğru gidiyorsun diyen arkadaş vardı veya arkadaşlar vardı. Benim böyle bir adam olmadığımı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi fikirlerimi söylerim, kendi bildiğimi okurum ve sizlere bunu anlatırım. Bunun en güzel örneğini sizlere hatırlıyorsunuz arkadaşlar, kışın herkes boğa boğa diyordu. Hatta boğa sezonuna çok yakın gidiyorduk. Bitcoin özellikle çok güzel gidiyordu. Ama piyasa düşmeden önce uyardığım zaman rüzgarın gittiği yere mi doğru hareket etmiş oluyorum yoksa tersine mi hareket ediyorum? Ben sizleri uyarırken arkadaşlar herkes boğa diye tutturuyordu. Ama işler tersine döndüğü zaman ve rüzgar ileri giderken ben geri konuştuğum zaman bana etmediğiniz laf bırakmamıştınız arkadaşlar. Yine söylüyorum sizlere, altcoin'lerde teyit yok bugün de. O zaman da ben şunları söylüyordum. Bakın bu tweet 29 Ocak'ta atılmış. 29 Ocak arkadaşlar. 29 Ocak arkadaşlar. Neresi biliyor musunuz? Şöyle söyleyeyim size. 2025 29 Ocak. Bakın Ethereum o zamanlar neredeymiş? Şöyle baktığımızda tam da çöküşten önce. Tam çöküşten önce 3259 dolardaymış. Ve burada herkes boğa boğa diyordu. Ethereum uçacak diyordu. 3000 işte 4000 gelecek, 5000 gelecek diyorlardı. Ben ise yarı yarıya riski azalttım. Diğer yarısıyla hala içerideyim. Umarım tepki alırız buradan, yoksa komple bitirecekler bu altcoin'leri diye bir tweetim var. Bak normalde bunu yapmam fakat yorumları görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz buradaki yorumların hepsini. Bana demediğinizi bıraktıktan sonra ben bu tweet'i attım sizlere. Arkadaşlar verdiğiniz tepkiler normal değil. Bitcoin için bir sıkıntımız yok ki zaten hala yok. Altcoin'lerinde grafikler berbat durumda. Dibin dibi olduğunu unutmayın. Yarı yarıya risk azaltmak bu piyasada kötü bir şey değil. Grafikler iyileşirse yine dahil olunur.
Önemli olan bu değil. Önemli olan bu altcoin yükselişleri ne zaman ve nasıl başlayacak? Riske girdiğim paralar küçük paralar değil ve riski azaltmam kadar normal bir şey yok. Ayrıca belli ki hala bir şeylere inanıyorum ki yarı paramı içeride bıraktım. O da inancım Bitcoin'eydi arkadaşlar. Kendimi güvenceye almazsam sağlıklı kararlar veremem. Bu çıkardığım para piyasaya bir şey olursa ve o çok istediğimiz altcoin boğası gelmezse beni kurtaracak ki en doğru yaptığım hamlelerden bir tanesiydi. Kendi yaptığım hamleyi sizlere söyledim ve bizi sattın diyenler var. Ben kimseyi satmadım, yarı yolda bırakmadım. Hala daha sizleri yarı yolda bırakmadım. Her ne yaptıysam sizlere söyledim. Hala daha içeride yükseliş yaşanırsa güzel kazandıracak para var. Ortam kötüyken satılmaz, bunu en iyi kavrayan kişilerdenim. Fakat altcoin'lerde doğru gitmeyen bir görünüm ve sonucunda hiç beklemediğimiz şeyler olabilir. Ben parayı yolda bulmadım ve sizler de bulmadınız. Risk azaltmak yanlış bir şey değil. Eğer piyasa yükselirse içeride para yeter ama düşerse içerideki para yok olur. Ben bunu riske atamam. Ortam bu haldeyken giremem. Herkesin kârı ve zararı kendine. Yarı yolda bırakmak veya sizleri satmak gibi bir durum yok. Her zaman şeffaf davrandım. Yine aynısını yapıyorum. İçerideki para bu riske yeter. Umarım hepimiz için hayırlısı olur. Satan da satmayan da bizimledir ve şu an için bunları söylüyorum arkadaşlar, bir de özellikle. Şu anda birlikte olmamız lazım. Satan da satmayan da bizimle beraberdir, benimle beraberdir. Kimseye hakaret veya aşağılayıcı konuşmaya gerek yok. Biz kardeşiz. Ne kadar piyasaya kötü desek de arkadaşlar, ne kadar piyasa iğrenç olsa da bizim kanalımızdaki herkes benim kardeşimdir veya abimdir, ablamdır. Kötü veya iyi yorum yapan herkes benim kardeşimdir. Allah hepimizin yardımcısı olsun diye bir tweet atmıştım ta 29 Ocak tarihinde. Şimdi günümüze geldiğimizde yine hakaretler, yine kötü yorumlar başlayacaktır. Ben bunları artık es geçiyorum. Bunları artık çok fazla kale almıyorum. Sadece şunu söyleyeceğim size arkadaşlar. Zamanında özellikle kış ayındaki yükselişten önce kimse yükselişe inanmıyordu ama yükseliş gelmişti. Yükseliş geldikten sonra da kimse satmak istemiyordu ama ben sattırmak istemiştim. Şimdi tekrardan söylüyorum sizlere. Arkadaşlar bakın, zaten çökeceğimiz kadar çöktük ve bir kısım daha çökebiliriz. Bir nebze daha altcoin'lerde boşluk var. Bu boşluk doldurulursa yarın bir gün bana laf etmeyin. Ama doldurulduktan sonra bunlar yukarı dönerse bu sefer şunu söylemeye başlayacaksınız. Keşke şuradan alsaydım veya buradan alsaydım diyebilirsiniz. Bu ihtimal var. Ve bu altcoin'lerin çoğunu bitireceklerini de bir kısım düşünmüyorum. Yani evet, bir kısım yok olacaktır tahmini olarak ama bu sistem devam edecek. Major altcoin'ler kalır veya bilmiyorum bilindik altcoin'ler, Binance'deki altcoin'ler kalır, onu bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki bu sistemi patlatmazlar çünkü buradan para kazanıyorlar arkadaşlar. Ya bu hikaye şey hikayesine dönmesin. Altın yumurtlayan tavuğu kesmek hikayesine dönmesin. Ve bu grafikleri yukarıya taşıyacak olan ise Amerika'daki ekonomi gidişat ve grafiklerin arkadaşlar al sinyalleri vermesi. Özellikle kısa vade. Benim anlatmak istediğim bu aslında ve grafiğin son durumu da bu şekilde arkadaşlar. Bir de USDT dominansında sizlere verdiğim bir bölge vardı. Büyük boğa bekleyenler beklemesin dediğim yer vardı. O da şuydu. Sarı bölge kırılana kadar büyük boğa olmayacak. Net ve açık. Bakın arkadaşlar, net ve açık. Bunu her zaman söylüyorum. Şu bölge aşılana kadar boğa yok.
Devasa bir boğa yok. Belki şurada mini rally olur demek istediğim buydu ama asıl büyük boğa bekleyenler varsa bu bölge kırılmadan boğa falan yok arkadaşlar. Şimdi kısa vade nereye doğru gidiyor? Bakın burada direnci de bugün zaten haftalık bazda kırmış olacak. Bir de günlük bazda zaten kırdı gidiyor. Böyle bir durumumuz var USDT dominansında. Biliyorsunuz ki bu grafik aşağı inerse bizim piyasa yükseliyor. Şimdi gelelim neler olabileceğine. Tahmini olarak en kötü senaryoyu konuşacağım sizlerle. 91.000 seviyesine kadar Bitcoin inebilir. Yani bu bölgeye kadar inebilir ve bu raddeden sonra biraz fake atıp tekrardan yoluna devam edebilir arkadaşlar. Ve bunun sonucunda ise dominansa geleceğim şimdi. Ve bunun sonucunda ise burada gördüğünüz dominans arkadaşlar ne olacaktır? Daha da yükselmeye çalışacaktır. Çünkü altcoin'leri ezip Ethereum'u ezip daha fazla odak Bitcoin'e kayacaktır. Bir de Ethereum Bitcoin paritesinde sizlere bir adet direnç verdim. Dedim ki bu direnç aşılana kadar odak altcoin'lere kayamıyor arkadaşlar. Çünkü Ethereum'a odak kaymadığı için, çünkü direnç noktasında altcoin'lere de odak kayamıyor. Ethereum Bitcoin paritesi eğer buradaki direnci aşabilseydi bu sefer ne olacaktı? Odak Bitcoin'den ziyade Ethereum'a kayacaktı. Bunun sonucunda ise bunu fırsat bilenler altcoin alacaktı. Ama ne oldu? Gidemedi arkadaşlar. Burayı da aşamadı. Ve hala da arkadaşlar fırsat yerinde oturuyor. Yani burası fırsat bölgesidir Ethereum için. Hala da içerisinde. Acaba buraya temas mı edecek sorusunu sorduğumuzda ise neden olmasın diyebiliriz. Fakat bu İran meselesinin çok uzayacağını sanmıyorum. Bir şekilde anlaşacaklardır. Çünkü petrol krizi demek mahvolması demek, bütün ülkelerin çoğunlukla çökmesi demek. Çok uzun tutmazlar diye düşünüyorum ve özellikle 30 Temmuz'daki faiz kararına kadar da bu işler bitmiş olur diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, vakti olan kış ayındaki rally'yi bekler. Vakti olmayan ve içeride kalan ise yapacak bir şey yok deyip piyasaya duygusuz bir şekilde izlemesi gerekiyor. Başka gerçekten bu noktalardan arkadaşlar sizlere bir şey diyemiyorum. Zaten mezara giren altcoin'ler var. Şimdi altcoin'lerin çoğuna bakalım. Dashcoin'e bakalım mesela neler yapmış, nereye kadar inmiş. Baktığımızda yeni dipler yapmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Veya SNX'e bakalım nereye doğru gidiyor. Bakın bu da dip üzerine dip yapmaya devam ediyor. Bir başka coin bakalım. RVN'ye bakalım arkadaşlar. Bundan güzel kar almıştım ama şu anki haline bakarsak sattığım yerin aşağısında. Veya Solana'ya bakalım. Solana ne durumda diye. Solana biliyorsunuz ki devasa kazandırmıştı. Şimdi kendisi 129 dolarda. Bakın major coin'ler genelde toparlıyor bir şekilde. AVAX'a bakalım mesela. AVAX ne durumdaydı? En son 25 dolarlardaydı. Şimdi kendisi neredeymiş? Kendisi şu an 16 dolarlarda arkadaşlar. Baktığımızda en yakın sezonda 8 dolara kadar inmiş ve sonrasında 8 dolardan şöyle 68 dolara kadar yükselmiş. 65 dolara kadar. Aynı fırsatı bir daha verirler mi bilmiyorum ama şu an benim gördüğüm arkadaşlar major coinler biraz daha sağlam kalırken küçük altcoin'ler ölmeye devam ediyor. Mesela TLM'ye bakalım, bu ne yapmış?
Bakın bu da ölmeye devam ediyor. Demek istediğim bu. Bir de şu açıdan bakmanızı istiyorum. Bakın mesela çöküyoruz ya burada. Çöküyoruz, çöküyoruz. Sonra bir tepki geliyor. Yarı yarıya yükselmiş oluyor. Veya çöküyoruz, bir tepki daha geliyor. Veya baktığımızda çöküyoruz arkadaşlar, bir tepki daha geliyor. Biz uzun zamandır çöküyoruz ve tepki yok. Yani bunun tepkisi biraz daha ağır olabilir arkadaşlar. Altcoin'lerden bahsediyorum. TLM'den değil. X platformunu mutlaka takip edin. Anlık olarak her şeyi buradan yayınlıyorum. İhtiyacınız olan her şey de zaten yorumlarda sabitlenmiş yerde linkte var arkadaşlar. Tıkladığınızda karşınıza çıkacaktır. Grup henüz açmadım. Temmuz başında açmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Mesaj atarsanız sohbet ederiz zaten şu anlık. Onun dışında grup işini şu an açmadım arkadaşlar. Anlık hayatımı görmek istiyorsanız analiz.coin yazarsanız Instagram hesabımız karşınıza çıkacaktır ve hikayelerimi oradan görebilirsiniz. X platformu ise haber aracılığı sadece. Yani diyecek söz yok. Her şeyi detaylı anlatmaya çalıştım. Bir şeyler yoluna girince ben yine zaten sizlere söyleyeceğim ama yine söylüyorum, altcoin'lerde teyit yok arkadaşlar. Olunca benden duyacaksınız. Söz veriyorum sizlere. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Beni seven olur, sevmeyen olur. Herkese saygım sonsuzdur. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.